Larina yine nehir kenarına gitmiş. Saçlarını büyük bir keyifle tararken birden suya bir yansıma düşmüş. Yaşlı kadın sessizce yanına gelmiş. "Mangita nerede?" diye sormuş. Larina, "Evde yatıyor," demiş. Yaşlı kadın kulübeye gidip Mangita'yı hasta görünce gözyaşlarını tutamamış. O anda bir ışık parlamış ve yaşlı kadın birden güzel bir periye dönüşmüş. Larina bunu görünce heyecandan bağırmış. "Aa, sen periymişsin. Ne olur saçlarımı daha da parlak yap, ışıl ışıl olsun." Peri gülümseyerek demiş ki, "Ben senin kalbini sınadım ama sen açgözlü ve kötü davrandın." Ve sihirli değneğini sallamış. Larina'nın uzun saçları bir anda yeşil sarmaşıklara dönüşmüş. Larina korkuyla nehre koşmuş. Suda kendi yansımasına bakmış ve ağlamaya başlamış. "Hayır, saçlarım," diye çığlık atmış. Ama artık çok geçti.